Bu videoda Skibidi Toilet 80. bölümün çıkış tarihi, sonraki bölümde neyin geleceği ve onun sonrasında neyin geleceği, yeni çıkan Skibidi Toilet animasyonu ile alakalı yeni bir animasyon ve daha da fazlası olacak. Bugün elimde olan tüm bilgileri size vereceğim. Bu yüzden bu videoya tabii like atın ve kanala abone olun ki daha da fazlasını yapabileyim. O zaman hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet, teori videosuna geçtik arkadaşlar. Sanırım teori videosu değil ama bu videoda elimde olan tüm Skibidi Toilet 80. bölümle alakalı olan bilgileri vereceğim size. Bu arada bu video birazcık aceleye geldi. Zaten geceye yakın çekiyorum. Gece yarısı çekiyorum. O yüzden like atın ki daha fazlasını yapabileyim. Elimde birkaç tane bilgi var. Hepsini not ettim arkadaşlar. İşte yeni bölümle alakalı, SFM ile alakalı, biliyorsunuz animasyon yapma programını değiştiriyordu dafuq. Çıkış tarihiyle alakalı en önemli kısmı. Video sakın sardırmayın çünkü bunu öğreneceksiniz bu videoda. Çok yakın, tarih çok yakın, öyle söyleyeyim şimdiden. Videonun ilerisinde normal tarih söyleyeceğim zaten. Bunun dışında Skibidi Emergence nasıl okunuyor bilmiyorum, onunla alakalı bir bilgi var. Bir animasyonumuz var bugün izleyeceğimiz. Çünkü biliyorsunuz SFM animasyonuyla yapıldığı için bölümler normalde 80 bölümü, 78 bölümü, 78 de öyle yapıldığı için sonra bir anda böyle farklı bir programla yapıldığında insanlar kötü karşıladı. Ve bu yeni gelen bölümün SFM ile yapılsaydı nasıl olurdu haline bakacağız. Sonraki bölümde neler olacak falan hepsini anlatacağız arkadaşlar. O zaman ilk bilgiyle başlayalım bence. Öncelikle ilk yazdığım notum da şu. Yeni bölüm SFM ile yapılacak arkadaşlar. Bildiğiniz Source Film Maker. Normalde biliyorsunuz 79 part 3'e kadar tüm bölümler 79 part 3 dahil SFM ile yapıldı. Tüm animasyonlar hepsi Source Film Maker abi. Hepsi. Hepsi öyle yapıldı ve dediler ki dafuq dedi ki bilgilendirme yaptı. Ben artık dedi yeni bölümleri dedi Unreal Engine'le yapacağını söylemedi de yeni programla yapacağını, ekiple çalışacağını falan söyledi. Ve sonrasında bu bilgiyi verdikten sonra, bu açıklama yaptıktan sonra gelen bölüm Skibidi Emergence'ti. Ve bize dedi ki kardeşim, Skibidi Emergence tarzında mı olacak bu animasyonlar? Aslında hayır, öyle olmayacak. Bence benim düşüncem öyle olmayacak. Çünkü onu tamamen farklı bir taraf yapıyor. DaFuq'un elinden bile geçmiyor oradaki animasyon. O yüzden o yani yeni bölümler eğer Unreal'la yapılacaksa öyle olacağını sanmıyorum ben kesinlikle. Çünkü dafuq yapacak bölümleri. Her neyse. Yeni bölüm SFM ile yapılacak ve son SFM ile yapılan bölüm 80. bölüm olacak. Normalde son SFM ile yapılan bölüm 79 part 3 olacaktı ve 80. bölümden önce şey gelecekti, sezon 26 gelecekti ama hayır. Şimdi ilk gelecek önümüzdeki bölüm 80. bölüm. Zaten bunu Skibidi Emergency'nin sonunda gördük. Yakında geliyor diye. Yani son iki bölüm 80. bölüm olacak ve 80'den sonra sezon 26 gelecek. Sezon 26 sonrası bence Unreal Engine 5'e geçecekler. Benim düşüncem bu. Ya da geçecekler mi orasını bilemem. Çünkü Unreal Engine 5 ile alakalı kötü bir karşılık aldılar. Yani özellikle Skibidi Emergency tarafında. Devamını yaparlar mı bilmiyorum ama DaFuq'un elinden de bir Unreal Engine 5'i görmek lazım. Ekiple çalışıyor sonuçta. Bakalım nasıl olacak. Bence o ekip Invis'le alakası yok. Invis zaten ayrı bir ekip. Yani isim haklarına sahiplik bu demeye çalıştığım şey şu. Invis DaFuq'tan ayrı bir bölüm yönetecek. Tabii bölümler hikayeyle alakalı olacak. Onu ellemeyecek. Onun dışında ayrı bir ekip bence Skibidi Toilet'te uğraşacak. Hani DaFuq'un elinden ve DaFuq'un ekibinin elinden Skibidi Toilet'i Unreal Engine 5'te görmeden bir şey diyemeyiz bu noktada. Sonraki nota geçiyorum. Sonraki notumda şu yazıyor. Bu yine Emergence ile alakalı. Bu seri arkadaşlar DaFuq'un elinin dışında olacak ve Hikayeyle bağlantısı olacak. Önemli olan kısmı bu, not ekleme kısmı bu. Yani Skibidi Tuvalet'in hikayesinde soru işareti olan yerler olacak. Arka plan hikayesi olacak ve bunları bu taraf dolduracak. Tabii ne kadar iyi yaptıkları önemli animasyonu. Çünkü Dom Studio'ya benziyor. <laughs> Skibidi şeyine benziyor. Adı ne? Saat evrenine falan benziyor. Çok çok garip tarz. Neyse, önemli olan bu değil. Şimdi çıkış tarihi kısmına gelelim. Evet. Çıkış tarihi. Şimdi elimde İBO'dan bir bilgi var. İBO biliyorsunuz. Onun dışında gelen bölümden bir bilgimiz var. Bir sürü bilgimiz var. Şimdi bir oynatma listesi olayı vardı. Oynatma listesinde gizli bir bölüm gözüküyordu ve uzun süredir gözüküyordu. O bölüm kalkmış. Yani o bölüm artık oynatma listesinde gözükmüyor. Sebebi neydi veya o bölüm neydi bilmiyorum ama o bölüm kalkmış. Şimdi çıkış tarihini şuradan bağlaştırma yapıyoruz. Şimdi çıkış tarihi net olarak şu diye yazmıyor arkadaşlar bir yerde. Bu şu tarihte gelecek diye yazmıyor. Ama Skibidi Emergency'nin birinci bölümünün sonunda çok yakında yazıyordu. Ve bu yazdığında hafta sonuydu. Yani geçen haftaydı. Geçen hafta sonuydu ve bu bölüm çıkacağı zaman aynı anda İBO yayındaydı arkadaşlar. İBO yayından öncesinde Discord'da mesaj atmıştı ve mesajda şu diyordu. İşte sonraki gelecek bölüm şu anda 80. bölüm değil. İşte sezon 26 falan filan, önce sezon 26 gelecek falan filan diyordu. Bölümse hafta sonu gelecek diyordu. Onu hafta sonu atıyordu ve sonraki hafta sonundan bahsediyordu. Yani önümüzdeki hafta sonu oluyor bu. O da cumartesi ya da pazar. Bu cumartesi de pazara denk geliyor. Zaten bence de öyle. Zaten çok yakında dediler. İBO'nun o mesajı var. Sonucunda diyeceğimiz şey şu. Çıkış tarihi arkadaşlar muhtemelen ayın 1'i. Yani cumartesi günü ya da en kötü ikisi. Ben ikisinin olmasını isterdim çünkü cumartesi gününe bir içeriğim var normalde. Nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl denk gelecek hiçbir fikrim yok. Cuma günü de atabilirim, pazar da atabilirim bilmiyorum ama pazar gelebilir bölüm. Cumartesi gelir bilmiyorum. Ama şu kesin ki hafta sonu gelecek. Hafta sonu gelecek. Buna eminiz. Bence cumartesi gelir abi. Hiç bekletmezler. Cumartesinin geleceğini düşünüyorum. Zaten 1 Kasım'da bir bölüm gelebileceğiyle alakalı bir laflarda dolanıyordu yani. Onunla bağlantılı olacağını ve geleceğini düşünüyorum. Şimdi bunun dışında sonraki nota geçiyorum. Evet, şimdi diyorsunuz ki tamam 80. bölüm gelecek ya da sezon 26 ama 80 gelecek muhtemelen. Abi 80 gelecek de elimizde hiçbir bilgi yok. Hani 80. bölümde ne olacak? Bunu hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Bunu ben de düşündüm. Dafuq hiçbir spoiler atmadı fark ettiyseniz 80. bölümle alakalı. Hiçbir spoiler yok elimizde. Yanlış hatırlamıyorsam evet, hiçbir spoiler yok elimizde. 80. bölümle alakalı sıfır spoiler. Belki de spoiler vermiştir ama bizim haberimiz yok. Ama sonuç olarak baktığımızda elimizde hiçbir spoiler yok ve bölüm hakkında hiçbir tahmin yapamayız ama muhtemelen görünüş o ki iki ihtimal var. Ya Titan Speakerman'le alakalı, Titan Speakerman'in ana yoğunlukta olduğu bir bölüm ya da Titan Cameraman'la alakalı bölüm göreceğiz. Titan Cameraman'la alakalı bölümü bence 81'e saklayacaklar. Bu yüzden sezon 26'nın sonunu Titan Cameraman'a bağlayacaklar. Benim düşüncem bu arkadaşlar. Sezon 26'da ek sahne koyuyorlar zaten. Bu ek sahnelerden bir tanesi artık gelsin artık şu dedektif kameraman mevzusu. Dedektif kameramanın eski kayıtları, Skibidi Tuvalet'te Astro ile G-Man'in konuşmasını izlediği kısım. Ondan sonra bunun dışında da sezon 26'nın sonuna doğru Titan Kameraman'a bağlanacak bir kısım olacak bence.
Çünkü 81'de T-Man'lerin, Computerman'lerin görüneceğini varsayarsak, Computerman'lerin de titan kameramanla alakasının olacağını sayarsak böyle bir şey olacak bence. İkisi de sezon 26'ya kalacak. Ama sonuç olarak yani 80'le alakalı net bir yorum yapamıyoruz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz Skibidi Emergence geldi. Kötü tepki aldı. Çok da izlenmedi. 5 milyon 6 milyon falan izlenmiş. Ortalamasına göre çok az dafuq'un. Aşırı aşırı az. Ki bunun olacağını onlar da biliyordu muhtemelen de. Sonraki bölümlerde daha da düşeceğini düşünüyorum ben. Umarım öyle olmaz. Umarım devamı gelir ki. O bölüm Unreal'la mı yapıldı bilmiyorum ama SFM ile yapılmadığı kesin ve animasyon tarzı çok farklı, çok garipti. İnsanlar eleştirdi. Şimdi elimizde birinin yaptığı bir animasyon var ve bu Skibidi Emergence bölümünü SFM ile yapmış. Bakalım neler değişmiş. Ve başladık. Animasyon yapan Skibidi, yok ne Skibidi'si? It's Carmelo arkadaşlar. İsmini görme, Carmelo gördüğünüz üzere. It's Carmelo. Aynı bölüm SFM ile yapılsaydı abi. Bakın sesi de fullledim, alt diziyi de açtım. Hadi bakalım nasıl olurmuş. Astro geldi. Normalde bunlar farklı bir animasyon şeyiyleydi ve çok garip gözüküyordu biliyorsunuz. SFM ile yapılsaydı bakalım nasıl olur. Aa, T-Man merhaba. Kaçmayı bile denemeyin. Bak işte mesela bu T-Man'in ölmesi çok gerçek dışı, anladın mı? T-Man'ler ölmez kardeşim bu seride. Aha. Bence daha iyi gözüküyor. <laughs> Oy. Ya bilmiyorum da fan animasyonculara para versin dafuq bölüm yaparlar yani onun yerine bence. Aha, aptal olmayın. Bu arada bu bölümü tek bir günde yapmış sanırım bu arkadaş. O yüzden yarım kalmış diye biliyorum. Ne oldu? Bak izliyoruz uzaktan. Bak bu normalde normal şeyde bölümde izlerken buraları anlamlandıramıyorduk. Çünkü çok garip bir animasyon tarzı vardı. Hiçbir şey anlamıyordum ben yani. Evet şu anda çalışıyor. İzlemeye devam edelim abi, okey. İzlemeye devam edelim. Aa, bitti mi? <laughs> Evet. Size sormak istiyorum o zaman bu noktada. Sizce SFM yapılmış bu animasyon mu daha iyiydi yoksa Skibidi Emergency'nin ilk bölümü yani normal orijinal hali mi daha iyiydi? Bunu şu anda yorumlara yazın abi. Bence bu daha güzeldi de bilmiyorum. Yani Invis'in yaptığı animasyon olduğu için Invisible Narratives burada gördüğünüz üzere. IP Owners of Skibidi Toilet diyor. Valla nasıl olacak hiç bilmiyorum ama çok beklentiye girmek istemiyorum açıkçası Skibidi Toilet 80 bölümle alakalı. Çünkü 79 part 3'e laf ettik. Daha da kötüsü geldi. Hiç düzelmedi hiçbir şey. O yüzden umutla bekliyoruz yeni bölümü. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla Skibidi Toilet videosu için. Bu video biraz aceleye geldi ve biraz çerezlik video oldu. Kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Başka görüşmek üzere. Kaçtım o zaman. Bay bay.